Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız vallahi gayet iyiyim. Havalar da yavaş yavaş ısındı. Malzemelerimi hemen saymak istiyorum arkadaşlar size. Bir bardak sıcak suyum, bir bardak ılık sütüm, bir bardak sıvı yağım var. 2 yemek kaşığı şekerim, bir tatlı kaşığı tuzum, bir pakette mayam var arkadaşlar. Hemen şöyle yoğurma kabımı ortaya almak istiyorum. Hemen hamurumu yoğuralım. Güzelce bir mayalansın. Evet. Evet arkadaşlar, kulak memesi yumuşaklığında her zamanki gibi güzelce yumuşacık bir hamur yoğuralım. Aldığı kadar un koyacağım. Şöyle sayıyorum bir taraftan da 3 oldu. Şöyle 4. 5'ten fazla da kaldırabilir. Şöyle biraz karıştırayım. 2 tepsi olacak arkadaşlar. Evet. Bunu da koydum. O tam dolu değildi. Evet. Bu kadar yeterlidir. Güzelce hamurumu yoğuralım. Üzerini kapatalım. Güzelce mayalansın arkadaşlar hamurumuz. Önemli olan hamurumuzun güzel mayalanması. Gerisi kolay. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu yoğurdum gördüğünüz gibi. Yumuşak bir hamur elde ettim. Elimden de ayrıldı. Hemen şöyle üzerini bardağımın dibinde kalan yağla yağlamak istiyorum. Onun sebebi de poşetime yapışmasın, hamurlar hiç olmasın diye. Şöyle yağladım. Üzerini de kapatacağım. Hamurum güzelce mayalansın. İstediğiniz içten yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben patatesli kıymalı iç kullanacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalanmış. Hemen üzerine koydum. Poşetimi çıkardım. Şöyle hafiften gazını çıkarıyorum hamurumun. Evet, şöyle toplandı.
Evet arkadaşlar, hamurumu masaya alacağım. Şu eşit parçalara böleceğim. Şöyle yumurta büyüklüğünde yapacağım arkadaşlar. Fazla büyük yapmak istemiyorum. Fazla kabarıyor. Hemen şöyle küçük küçük hamurlarımı şöyle şu şekilde puzzle'layalım. Evet arkadaşlar, hamurlarımı şu şekilde hepsini de açacağım. Poğaça büyüklüğünde. Şöyle şu kalınlıkta. Hepsini açtıktan sonra bir tepsiliği açalım. İç harcını koyacağım. Elinizle de açabilirsiniz şu şekilde. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım. Haşlanmış olduğum patatesin içine çiğ kıymayı karıştırdım. İsterseniz patatesi rende de yapabilirsiniz. Benim haşlanmış patatesim vardı. Onu değerlendirdim. Şöyle ortasına koydum. Hemen şuradan bir tane kapatıyorum. Şöyle sıkıca. Şuradan şu ucu da kapatıyorum arkadaşlar. Buradan bu ucu da kayık şekline getirdim. Bakın şuradan aralardan, evet, şöyle de uzatabilirsiniz. Şekli çok güzel oluyor. Hemen bir tane daha yapalım. Şöyle ortasına harcımı aldım. Şöyle üstten kapattıktan sonra şöyle yandan hemen şöyle parmağımın arasında şurayı şu şekilde, şunu içeride kalacak. Şurası da bu şekilde şöyle sandal şeklinde. Şöyle de açarsanız iç harcı daha da güzel kızarır. Evet arkadaşlar, şu şekilde çok güzel bir sunum oluyor.
Evet arkadaşlar, son hamurumu da yapıyorum. Şöyle katladım. Yarım saat tepsi mayası gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bütün mayalı hamurlarda aynı işlemi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi kayık şeklini aldı. Fırını 15 dakika bir dinlendirip fırına atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsi mayası da geldi. Bir tane yumurtanın sarısını şöyle üzerlerine sürüp hemen fırına atacağım, ısıttığım fırına. Evet arkadaşlar, eğer ki destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız daha da çok sevinirim. Videolarımı paylaşırsanız daha da çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerim her zaman söylediğim gibi ücretsizdir. Evet arkadaşlar, hemen şöyle fırına atayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım fırından çıktı. Çok güzel kabardılar. Bakın, yumuşacık.
Ya bu telefonun nerede senin?
Evet, bir tepsisini de simit şeklinde yaptım. İçi boş, bazı çocukların hepsi de içi dolu yemiyor diye bir kısmını da böyle yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.